Selamlar Kül Altı'nın ayrıcalıklı takipçileri. Selamlar henüz takip etme şerefine nail olamayanlar, ilk defa gelenler, şöyle bir uğrayanlar, hep burada olanlar. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Bazen düşünüyorum da annelik bir meslek olsaydı iş ilanı şöyle olurdu. yedi yirmi dört çalışacak, ücret beklemeyecek, yıllık izin kullanmayacak, duygularını bastırıp başkalarınınkini yönetecek, gerektiğinde uyumayacak, acıkmayacak, sinirlenmeyecek, asla hata yapmayacak. Böyle bir kadın. Mükemmelliyet takıntısı şart. Çocuk sever olmak da artı puan. Evet, tam da bu. Çünkü toplumsal beklentiler böyle diyor. Çünkü annenin sevgisi sorgulanmaz ama hatası büyütülür. Çünkü annelik yapılırken değil, yapılmadığında görünür hale gelir. Ve çünkü bu kutsal, yüce, narin, koruyucu etiketin altında koca bir sistem kadın emeğini hem görmezden gelip hem sömürmekle meşguldür. Evet, bugün anneliği konuşacağız. Ama şöyle içimizi ısıtan, çocuk kahkahalı, kek kokulu bir yerden değil. Önce yere yatıracağız, sonra üstündeki örtüyü yavaşça kaldıracağız. Altında ne var birlikte bakacağız. Aha, ideal Türk annesi. Ah, o muhteşem karakter. Kafamızda net bir görüntü var. Sabah beşte kalkar, üç çeşit kahvaltı hazırlar. Çocuğun ödevi biter, saçlar örülür, çoraplar eşleştirilir. Bu kadın nerede yaşar? Her yerde. Ama en çok diğer annelerin bakışlarının olduğu yerlerde. Okul bahçesinde, veli gruplarında, çocuk gelişimi hesaplarının takip ederken ya da doğum günlerinin o mükellef sofralarında. Çünkü bu kadın sadece annelik yapmaz. Anneliği sergiler. Performans odaklıdır. Eskaza çocuğuna bağırırsa hemen ardından vicdan azabıyla dolup çocuğun ağzına on altı tane mandalina dilimi sokuşturur. Sanki bağırdığı için değil, bağırmasına rağmen hala anne olduğu için cezalandırılır gibi. O yüzden her özrü yiyecekle verir. Sana kızdım ama bak sana kek yaptım. Ve bu kadın sabahları alarmdan önce kalkar. Ama o alarm neye çalar bilir misin? Çocuğun sorumluluklarına, eşin beklentilerine, komşunun gözlerine. Kendine çalmaz. Çünkü kendi diye bir şey genellikle o kadının zamanında sessize alınmıştır. Peki neden bu kadar fedakar? Çünkü toplum şunu fısıldar. Sen ne kadar yok olursan o kadar iyi annesin.
Kendine zaman ayırırsan suçlu, bakıcı tutarsan aman yarabbi vicdansız, çalışırsan ihmalkar, evde kalırsan da yeteneksiz. Ne yaparsan yap eksik kalırsın. Ama en çok eksik kalan senin kendinle ilişkin olur. Ve sonra bu kadın filmlerde, dizilerde, sosyal medyada kutsanır ama gerçek hayatta alkışlanmaz. Çünkü zaten yapması gerekeni yapmıştır. Birileri ona helal olsun der belki. Ama kimse sıra sende, gel otur sen ne istiyorsun demez. Kendine dönme şansı vermezler. Hatta kendine dönmeye çalışınca ilk kendi vicdanı tokat atar. Sen anne değil misin diye azar yer. Bak şöyle düşün. Mesela akşam oluyor. Anne hadi oyun oynayalım diyor varlık sebebin. Sen yorgunsun. Gerçekten çok yorgunsun. Ama hayır dersen ne olur? Vicdanın alarm çalar. Kötü bir anne miyim? Oturursun çocuğun yanına. Çocuk eğlenirken sen içten içe ölmeye devam edersin. Ama gülümsersin bir yandan. Çünkü annenin gülümsememesi estetik bütünlüğe zarar verir. Ve sonra telefona şöyle bir bakarsın, WhatsApp veli grubu. Biri yazmış, benim oğlum yüzme kursuna başladı. Altında on yedi kalp. Bir başkası, biz de ayda üç kere yaratıcı drama ve duygusal gelişim çalışıyoruz. Sen de yazıyorsun. Biz bu hafta sadece birlikte sıkıldık. Grup sessiz. Çünkü annelik sadece bir çocuk büyütme işi değil, bir projeyi pazarlama işi. Hepsinden öte annelik çoğu zaman sevilmesi gereken, kutsanması gereken, kutsallığı sorgulanmayan bir rol olarak sunuluyor. Ama bu kutsallık aslında bir kalkandır. Kadınların emeğini, zamanını, duygusunu, hatta benliğini görünmez kullanmak için kurulan bir kalkan. Çünkü anne eşittir ücretsiz hizmet. Annenin isyan etmesine, yorulmasına, bıkmasına, hatta hatta hata yapmasına asla izin yoktur. Ama işin gerçek yüzü başka. Annelik çoğu kadında bir kimlik iptaline dönüşüyor. Sen artık sen değilsindir. Sen çocuğun annesisindir. Özgürlük değil, teslimiyetle eşdeğerdir. Ve çoğu kadın bu teslimiyeti sevgi diye yutar.
Gerçek şu ki annelerin büyük bir bölümü çoğunlukla yalnızdır. Yorgundur, görünmezdir. Ve çoğu anne, bırakın itiraf etmeyi, bununla yüzleşmemiştir bile. Kutsallık dünyanın en ustaca kurulmuş tuzaklarından biri. Bu çok ucuz bir yöntem. Sana kutsal derlerse yükünü sorgulamayı bırakırsın. Sana fedakar derlerse kendine sıra gelmediğinde şikayet etmeyi bırakırsın. Sana annelik gibisi yok derlerse aslında söyledikleri sen sus, zaten görevim budur. Ve babalar. Babalık en iyi P R çalışmasıdır bu ülkede. Bir kez çocuğun altını değiştirir, yılın babası olur. Bir kez parka götür, kahraman olur. Instagram için bir iki fotoğraf yeter zaten. Sağlıklı annelik ne demek biliyor musun? Sağlıklı anne nasıl olur? Her şeyden evvel şunu kabul etmek gerekiyor. Annelik kadın olmayı silmek değil. Anne olmak kendini feda etmek de değil. Anne olmak bir proje yöneticisi ya da ev içi köle olmak hiç değil. Sağlıklı annelik baba sorumluluğu aldıkça var olur. Yıktıkça değil. Babalar alkışlamaktan başka şeyler de yapmalı. Belki bir bölümde onun için çekeriz. Şimdi söyle bakalım. Annelik bu kadar kutsal ve muhteşemse anneler neden yorgun, sessiz ve yalnız? Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal.